Herkese yeni mekandan merhabalar. Bugün Altınkum Mahallesi'nde Yeşilkent mevkisindeyiz. 315 metrekare arsa üzerinde 3+1 açık mutfaklı ama mutfak salondan biraz bağımsız duruyor. Ayrı mutfak tarzında. Son derece güzel ve de kullanışlı, kendine ait özel havuzu olan, garajı olan, geniş bahçe payına sahip bir müstakil tek başına bağımsız bir villa tanıtımı yapacağım sizlere. Villamızın fiyatı 10 milyon 250 bin TL. Duydunuz, 10 milyon 250 bin TL'den pazarlığımız mevcut. Oldukça güzel ve de kullanışlı. Arsa bakımından geniş bir alana sahip. Güzel bir havuz bölümümüz var. Güzel bir garaj bölümümüz, güzel bir bahçe payımız var. Önümüz tamamen orman alanı. Yani ön tarafımız hiçbir zaman kapanmayacak. Terastan da güzel bir deniz manzaramız mevcut. Şu anda evimizin giriş bölümündeyiz. Burada garaj bölümümüz, hem de ana giriş kapımız burada. Güzel bir veranda bölümümüz var. Güzel bir havuz bölümümüz var burada. Ağaçlarımız mevcut. Limon ağacı, kayısı ağacı, incir ağacı. Güzel bir bahçe payına sahip burası. Burada portakal ağacımız var. Burada erik ağacımız var. Burada kullanmadığınız eşyaları koyabileceğiniz küçük bir dolap bölümümüz var. Villamız bölgeye göre fiyatı uygun. Yani makul bir fiyat şu anda burası için. Yeşilkent mevkisi için. Şu anda villamızın ana giriş bölümündeyiz. Burada küçük bir bölümü kapatılarak ayrı bir giriş alanı oluşturmuş burada. Hemen sağ tarafta bir ayakkabılık dolabı, ayakkabılarınızı veya kıyafetlerinizi koyabileceğiniz bir gardırop bölümü oluşturmuş burada. Güzel bir çelik kapımız var burada. Güzel bir koridor bölümümüz. Hemen koridorumuzun hemen karşısında bir yuvarlak tarzında bir ayna bölümümüz var. Güzel bir çiçek liğimiz var burada. Hemen sol tarafımızda kullanmadığınız eşyaları koyabileceğiniz veya çamaşır odası yapabileceğiniz küçük bir alanımız var. Bu alanı değerlendirmişler. Evet, son derece güzel ve de kullanışlı. Tamamen güney cepheli bir salon bölümümüz var burada. Dikdörtgen tarzında bir salon bölümü. Çok güzel bir taş duvar işçiliği var burada. İki tane küçük pencere koyarak bu alanı biraz daha güzelleştirmişler. Güzel bir televizyon ünitesi bölümümüz var burada. Şöminemiz.
Havuz manzaramız. Güzel birkaç tane aksesuar koymuşlar buraya. Biraz daha görselliği, biraz daha iç açıcı olması için. Güzel tavan aydınlatmalarımız var. Hepsi spot aydınlatma. Hemen batı cephesine bakan bölümde de sabit bir pencere koymuşlar buraya. Tavan yüksekliği ideal. Son derece güzel bir ferah bir alana sahip. Hemen sol tarafımızda beyazlar içinde güzel bir mutfak bölümümüz var. Ayrı mutfak sayılır burası. Buraya küçük resimlerinizi koyabilirsiniz veya süs eşyalarınızı koyabilirsiniz güzel bir şekilde. Evet, ana girişin hemen sol tarafında, hemen sağ tarafında güzel bir banyo WC bölümümüz var. Gömme rezervuarımız, aynalı dolabımız, kare tarzında bir banyo WC bölümü burası. Ve bu alan bittikten sonra hemen sizlerle beraber birinci kata geçiyorum. Ahşap merdivenler çok güzel görünüyor bu arada. Göze hitap eden tarzda. Evet, şu anda sizlerle beraber birinci kattayız. Burada toplamda 3 yatak odası var. Şu anda sizlerle beraber ilk yatak odasındayız. Kare tarzında güzel ve kullanışlı bir yatak odası burası. Sabit dolaplarımız mevcut. Beyaz ve sarı tonlarda. Hemen üst tarafta güzel bir aydınlatmamız var. Tavanda yine spot işçiliği kullanılmış. Buranın kendine ait olarak bir ebeveyn banyosu var. Hemen sağ tarafta duşakabinimiz, gömme rezervuarımız. Burada da küçük bir Hilton lavabomuz var. Ayna dolabıyla beraber. Buranın kendine ait bir balkon bölümü var. Hemen karşımız tamamen çam ormanları. Yani şu anda ikinci yatak odasına geçiyorum. Burası da aynı şekilde kare tarzında son derece güzel ve de kullanışlı bir alana sahip bir yatak odası. Tavanlarda yine spot aydınlatmalarımız mevcut. Yatak başlarının hemen üst tarafında küçük aydınlatmalarımız var. Son derece göze hitap eden güzel bir yatak odası burası da. Evet, burası son yatak odamız. Üçüncü yatak odamız. Duvarda güzel Lambalar kullanılmış, tercih edilmiş. Kare tarzında güzel bir yatak odası yine burada. Yani villanın kullanım durumuna bakıldığında odalar olsun, salon, mutfak olsun oldukça güzel ve de kullanışlı bir alana sahip. Gerçekten bu bölgedeki villalara bakıldığında alan olarak oldukça büyük ve kullanım alanı da güzel bir villa. Evet, şu anda sizinle beraber buradaki ortak banyo ve WC'ye geçiyorum. Çok büyük bir Hilton lavabomuz var. Güzel bir aynalı dolabımız var burada. Hemen gömme rezervuarımız. Buraya küçük eşyalarınızı koyabileceğiniz tarzda bir sabit dolap bölümü oluşturmuş. Açık bir dolap bölümü. Burada bir kapalı dolap bölümümüz var. Kullanmadığınız eşyaları koyabileceğiniz tarzda. Hemen alt tarafta çamaşır makinesi yerimiz hazır. Burada duş bölümümüz var. Evet, şu anda sizinle beraber en son kata çıkıyorum. Teras katına. Burada da çamaşır makinesi için, termosifon için yerimiz hazır. Evet, çok büyük bir teras bölümümüz var burada. Tamamen üst tarafımız açık. İstenirse ileriki dönemlerde burası yan taraf gibi kapanıp burada bir ayrı bir salon, mutfak bölümü, şu alana bir yatak odası oluşturarak burada 1+1 tarzında bir alan oluşturabilirsiniz rahat bir şekilde. Her şey hazır. Çok güzel bir manzaramız var. Önümüz tamamen çam ormanları. Hemen karşımızda deniz manzaramız var. Yani bölge güzel, yer güzel. Şehrin gürültüsünden uzakta kafa dinleyebileceğiniz. Bu bölgede yaz kış yaşayan insanlar da mevcut. Son derece güzel bir villa. Alıcısına şimdiden hayırlısı olmasını diliyorum. Saygılarımı sunuyorum sizlere. Şimdiden iyi seyirler diliyorum.